Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda üçgen peyote küpe yapımını göstermek istiyorum. Bu şekilde e, saplama küpe şeklinde yapımını göstereceğim ben. Normal e, Miyuki boncukla da çalışabilirsiniz ama videoda dizi kum boncukla çalıştım. Aparat olarak, e, küpe aparatı olarak ben beş milimlik saplama küpe aparatı kullandım. Şu şekilde boş küpe aparatı, arkasına silikon küpe tıpası kullandım. E, dört renkte kum boncukla çalıştım. Pastel renklerde şu yeşil, turuncu, kahverengi ve orta kısmı için siyah. Yine bunların hepsi on bir numara e, dizi kum boncuk. Ve içerisinde ağırlıklı olduğu için kahverengi, koyu kahve iple çalıştım. Misinayla da yapabilirsiniz. Ben naybondum boncuk ipiyle çalışacağım. Hem videoda net belli olması için hem de görüntü olarak da aralardan çok sırıtmaması için boncuk ipi kullanıyorum. Bunun dışında iğnemiz boncuk iğnesi. Daha önceki videolarımdan bakabilirsiniz. Paketini göstermiştim. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen yapımına geçebiliriz. İlk parçayı yapmak için önce ilk alacağımız ipi biraz uzun alıyoruz. Birleştirmeyi de onunla yapacağız. Diğer parça için biraz daha kısa bir ip keselim. Şöyle iğneye taktık. Toplamda dört rengimiz var. Şöyle pastel renkler seçtim ben. Yeşil, kahve, turuncu ve siyah. Mat siyahla yapacağım orta kısmını. O yüzden şöyle bir, iki, üç adet siyah boncuk aldım. Küpenin bu orta kısmını oluşturacağız. Şöyle içerisinden geçerek de düğüm atabilirsiniz. Benim gibi doğrudan da düğümleyebilirsiniz.
üç tane siyah boncuk aldık. Düğümümüzü attık. İğnemizi düğümden uzaklaştırdık. Ve bir, iki adet siyah aldık. İpim burada. Hemen önündeki siyahtan geçiyorum. Şöyle düzeltiyoruz. Tekrar bir, iki adet siyah boncuk alıyorum. İpim burada. Hemen önündeki boncuktan geçiyorum. Yerleştirdim ve tekrar bir, iki tane siyah boncuk aldım. İpim burada. İpimin olduğu hemen önündeki boncuktan ve üzerindekinden bu sefer iki tane boncuktan geçiyoruz. Bu şekilde modelin iskeletini oluşturduk. Şöyle, yalnız düğümü gevşemesin, ortası açılmasın. Evet. Şimdi ipim burada. Tekrar bir, iki tane siyah aldım. Hemen ipimin önündeki boncuktan geçtim. Şöyle yerleştiriyoruz. Parmağımızla düzeltiyoruz. Bakın bu arada bir boşluk oluştu. İpim burada. Hemen şuradan başlıyorum. Bir adet yeşil aldım. Ortaya ekledim. Bakın ipim bu boncukta. Ortadaki boncuğu atlayıp karşıya geçiyorum. Bu şekilde. Bir peyote yapıyoruz. İki adet tekrar siyah boncuk alıyoruz. İpimin olduğu boncuğun önündekinden geçiyoruz. Şöyle düzeltelim. Düzelttik. Sıkılayıp ipi parmağımıza sardık. Hemen ikinci boncuk kahverengi alıyorum bir adet. Yeşilde yaptığım gibi araya yerleştiriyorum.
Evet, bu şekilde tekrar iki adet siyah boncuk ve tekrar ipimin olduğu boncuğun önündekinden geçiyorum. Şöyle düzeltiyoruz. Parmağımıza sarıyoruz ve son olarak turuncu boncuktan düzgün ve iri taneli olanları seçmeye gayret edelim. Turuncu boncuk aldım. İpim burada. Bu boncuktan ve hemen üzerindekinden. Son sırada hep iki boncuk çıkıyoruz. Bu son sıramız ve iki boncuk yukarıya çıktım. Bu şekilde bir tur tamamladım. Şimdi bu ilk ortaya attığımız boncukların sağında ve solunda üçer tane boncuk olacak bu sırada. Yani bu turdan sonra üç tur daha bu şekilde döneceğiz. Tekrar iki adet siyah alıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Parmağımıza sarıyoruz. Bu kez yeşilin sağına ve soluna yine az önce bir taneydi. Şimdi sayı ikiye çıktı. iki adet yeşil ekleyeceğiz. Bu şekilde. Sıkıyoruz. Parmağımıza sarıyoruz. Tekrar bir, iki adet siyah aldık. Karşıdan tek boncuktan çıktık. Şöyle düzeltmeyi unutmayın. Düzeltiyoruz. Şimdi sıra kahverenginde. Yeşildeki gibi bir kahve yerleştirdim. İkinci kahve <clears throat> yerleştirdim. Görüntümüz bu şekilde artmaya başladı. Tekrar bir, iki siyah alıyoruz. Aynı şekilde geçiyoruz.
Ve bir turuncu, turuncu boncuktan bir turuncu daha. Sıra sonu, tur sonunda iki tane boncuktan yukarıya çıkıyoruz. Yerleştiriyoruz. Bu şekilde sıkılamayı unutmayalım. Şimdi bu sırada bir tane göstereceğim. Mantık hep aynı ilerliyor çünkü. Şu arada düzeltelim ipimizi. Tekrar şuradan bir, iki adet siyah aldım. Aynı şekilde yerleştirdim. Düzelttim. Bu kez bir, iki, üç yeşil bu turda. Bir yeşil buradan geçtim. Yerleştiriyorum. Bir yeşil daha aldım. Ortadan geçtim. Yerleştirdim. Tekrar bir yeşil aldım. Siyahtan geçtim. Aynen bu şekilde buraya kadar yine kahverengi ve turuncuları da yapalım. Evet, bu şekilde tamamladım. Bu ilk parça için son iki turumuz kaldı. Ee, diğer parçada, ikinci parçada sadece üç tur yapacağız. Yani şu ortadaki boncuğun sağında ve solunda üçer tane boncuk olacak. Ama bu ilk parçamızda bir tur fazla yapacağız. Şöyle göstereyim. Yine iki tane siyah aldım. Geçtim. Şimdi az önce üç tane almıştık. Şimdi bir, iki, üç ve dört tane boncuk yerleştireceğiz. Bu sırada da şöyle yine de göstermek istiyorum. Bir tane yeşil aldım. Geçtim. Zaten boncukları yerleştireceğimiz yerler çok net bir şekilde kendini belli ediyor.
Bu şekilde yerleştiriyoruz. Yine diğer sıraları, diğer aralıkları kendimiz yapalım. Gösterdiğim şekilde. Son yeşili alıyorum. Buraya geçiyorum. Yalnız turuncu da şöyle iki tane boncuktan geçmeyi unutmayalım. Tekrar kahverengi ve turuncu araları da tamamlayalım. Evet, bir sıra daha yaptım. İlk parçanın son turu. Bu turda e, diğer yaptıklarımızdan farklı olarak siyahı teke düşürüyoruz. Artık iki tane değil, bir tane siyah alıyoruz. Şimdi diğer parçayı buraya kadar yapacağız. Ee, onu ben göstermeyeceğim. Bu kadar yapacağız. Bu parçada diğer parçadan hariç bir sıra fazladan yapıyoruz. Bu birleştirmede şu yan tarafa gelecek kısım aslında. Şu an yapacağımız tur şu tam yanlar olacak. Yani bundan bir tane daha yapıyoruz. Bir tane de bu tur atılmış halini yapacağız. Şöyle bir tane siyah alıp bu şekilde geçiyorum. Farklı olarak sadece bu. Yine araları aynen doldurmaya devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört ve beş tane yeşil koyacağız. Bir siyah koyacağız. beş kahve koyacağız. Bir siyah koyacağız. beş turuncu koyacağız. Ve buraya çıkıp diğer parçamızı yapacağız. Yine de göstermek istiyorum. Yine yeşil aralığı. Bir yeşil aldım. Yeşilden geçtim. Parmağımıza sardık. Bir yeşil daha aldım. Yeşilden geçtim. Yine burada bir adet siyah alıp tepe kısmını oluşturuyoruz. Bu şekilde.
Şimdi hem bunun etrafını tamamlayalım hem de diğer parçasını yapalım ve birleştirme kısmını göstereceğim. Evet, bu şekilde diğer parçayı da yaptım. Söylediğim gibi bunun etrafını bir tur fazla dönmüştük. Bu bu şekilde üst üste koyup birleştirme yapacağız. Birleştirme yapmadan önce eğer küpe yapacaksanız benim gibi şu ilk başladığımızda aldığımız üç kum boncuktan şöyle geçiriyoruz. Küpe aparatımızı bu şekilde boş küpe aparatı kullanabilirsiniz. Şöyle e, aparatı düğümü yaktığımız yere takıyoruz. Düğüm iç tarafta kalacak şekilde. Bu şekilde iki parça yaptık. Bir tanesinin ipini yakıyoruz. Düğüm atıyoruz. Diğerinin ipi zaten uzun ve üzerinde. İpimizi diğer iğnemize takıyoruz. Şu şekilde aynı renkleri üst üste denk getirmeye çalışıyoruz. Şöyle kahverengi, yeşil, turuncu. Tam üst üste koyduktan sonra ben önce şöyle yandan göstereceğim mantığı kavramanız için. Açık bir şekilde göstereceğim. Daha sonra bunu kapatacağız. Şimdi ipim burada. Şu tepedeki boncuğa getiriyorum. Tepedeki boncuğa geldikten sonra karşıdaki siyahtan geçtim. Bu şekilde. Karşıdaki siyahtan geçtikten sonra şimdi şöyle yat-, yatay olarak göstermek istiyorum. Şimdi ya da şöyle göstereyim, sen tutamadım. Şu şekilde. Şimdi ipim buradaki siyahta, hemen karşıdaki yeşile geliyorum. Bu şekilde önce birleştirmeyi yapayım. Sonra karşıdaki tepeye zikzak olacak şekilde tepelik boncuklardan geçiyoruz. Sonra bu taraftaki tepedeki boncuğa geliyoruz. Karşıya Hiçbir şekilde boncuk almadan dikiyormuş gibi yapıyoruz. Şöyle karşıya, karşıya. Hepsi tepe boncuklar aslında. Şimdi siyahtan geçiyorum. Şu taraftaki siyahtan geçiyorum. Bunun tepe siyahından geçeceğim. Geçtim. Şöyle göstermek istiyorum. Birleştirme yaptığım boncukları. Bakın. Bu şekilde. Yapboz parçası gibi birleşmiş oluyor. Şimdi karşıdayım. Bu tepedeki siyahtan geçiyorum. Tekrar karşıdaki aynı aralıktaki siyahtan geçiyorum. Şöyle göstereyim. Yeşil aralıkta yaptığımızın aynısını burada da yapacağız. Şimdi yine tepe tepe boncuklardan aralara gelecek. Şöyle bu taraftaki tepeden geçiyorum. Şöyle. Sonra bu taraftakinden. Çektiğimizde zaten boncuklar yerine yerleşiyor. Burayı da göstereyim. Turuncu olan aralığı kendimiz tamamlayabiliriz.
Yine siyah olan araya geldim. Bu şekilde tamamını birleştiriyoruz. En son birleştirdikten sonra boncukların şöyle biraz açıp ipi çekersek boncuklar iyice yerine oturmuş olur. Bu kısmı da tamamlayalım. Evet, bu kısmı da tamamladım. Birleştirmeyi bitirdim. Şimdi bir düğüm atalım. İpimizi koparalım. Şöyle uygun bir aralığa çekelim. Çok kalın olmayacak şekilde birkaç düğüm atalım. Şöyle bir düğüm attım. Bir boncuk ilerledim. Düğümü boncuğun içerisine çektim. Eğer düğümü gizleyemiyorsanız şu arka tarafına da yapabilirsiniz. Burası küpe, e, küpenin arka kısmı olacağı için görünmez. Şöyle bir tane sarıyorum. Bir düğüm de burada atıyorum. Düğümümüz ince olacağı için boncukların içerisine gizlenebilir. Son attığımız düğümden de ipimizi uzaklaştıralım. Keselim. Bu şekilde. Küpe modelimiz hazır. Gayet şık bir küpe modeli oluyor bu şekilde. Dilerseniz kolye ucu olarak da tasarlayabilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Farklı modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.